Minel, evde bir kutu bulduk. Bunu açalım bakalım ne çıkacak içinden acaba?
Olur anne.
Ne çıkıyor?
Sihirli kutu.
Aa, boş bir kutu ama sihirli mi? Işıklar geliyor. Aa, aa. Minel, oyuncakların canlanıyor sanki.
Aa,
Araba kendi kendine hareket ediyor.
bunu açınca araba canlanmış.
Evet. Aa, araba kendi kendine canlandı, hareket ediyor. Kapat. Dur, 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 dur. Baksana araba hareket ediyor. Ne yapacağız?
Gerçekten. Ne yapabilirim?
Bir durdurmaya çalış bakayım arabayı.
Dur, dur.
Arabayı durdurmaya çalışsana.
Dur, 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 dur. Anne durmuyor. Üstüme çıktı, üstüme çıktı.
Durmuyor mu? Aa, ezdi seni.
Anne kutuyu kapatmayı deneyeyim mi?
Hayır, kapatma, dur bakayım. Başka bir şey deneyelim. Arabaya konuş bakalım. Belki seni duyabilir.
Araba üstüme çıkmasana. Hem nasıl kapanıyorsun söyle bize. Kapat anne.
Kapanmıyor mu?
Kapanmıyor herhalde. Gitme, gitme. Ayağımda kaldı.
Ayağında mı kaldı?
Gitme. Git, git, git.
Aa, nasıl canlandı bu araba kendi kendine durup dururken?
Git, git. Gıcık mı? Of.
Minel, ne yapıyor bu araba? Minel hala hareket ediyor bu araba.
Anne.
Nasıl kapatacağız bunu acaba?
Evet.
Ne yapabiliriz ya?
Evet.
Arabayla konuşmayı dene bakalım. Belki seni dinler.
Dur, dur, dur. Ay. Araba, araba. Üstüme çıkma.
Canavar tekerlekli bir araba ya.
Araba.
Abinin odasındaki araba bu.
Araba üstüme.
Nasıl buraya geldi? Ne zaman geldi de böyle hareketlendi?
Üstüme çıkma. Gitme. Gıcık oldu bu. Anne ben bununla oynuyorum.
<laughs> Oynuyor musun? Hoşuna mı gitti? Galiba eğlenceli geldi kendi kendine oynaması. Güzel mi?
Evet. <laughs>
<laughs> Hoşuna gitti sanırım. Ama bu arabayı bir şekilde durdurmamız gerekiyor.
Yine düştü, yine düştü, yine düştü.
Bir şekilde durdurabiliriz acaba?
Kutuyu kapatmayı... Ay.
Nasıl durduracağız Minel? Bir plan bulalım da durduralım bu arabayı.
Kutuyu kapatmayı deneyelim anne.
Kutuyu kapatmayı denesek acaba olur mu ki bilmiyorum.
Olur bence, deneyeyim mi?
Ya olmazsa?
Olur anne, deneyeyim mi?
Deneme. Dur bakalım. Konuş biraz daha bence. Bir şekilde seni bence dinler.
Araba, araba, araba. Ne yapıyorsun araba?
Kapıya vuruyor.
Allah Allah. Kapıya çarpıyor bir de ya.
Saftoş.
Minel hoşuna gitti mi arabanın kendi kendine hareket etmesi?
Evet.
Eğlenceli mi?
Evet anne. Ay.
Kaçıyor senden bu sefer. Kurtardın mı arabayı?
Evet.
Ne kadar da hızlı gidiyor, hareket ediyor. Bir şeye mi kızdı acaba? Bu kadar hızlı hızlı hareket ediyor.
Bir de
Kızgın mı acaba? Çok hızlı hareket ediyor.
bir şey.
Bu sefer senden kaçıyor sanki. Ne yapıyor bu araba böyle? Allah Allah. Oo, arabaya takıldı, orada kaldı. Kurtarmasak mı acaba? Kurtardık ya. Gene kurtardın arabayı. Üzüldün mü arabaya kurtardın?
Evet.
Eziyor seni. Kaç. <laughs> Ya dikkat et, ezileceksin. Ne kadar da büyük tekerlekleri var. Konuş bakayım bir daha, son kez söyle bakalım.
Araba, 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 ne yapıyorsun araba?
Durur musun artık de.
<laughs> Duruyor musun artık?
Durmuyor mu?
Evet, yavaş gidelim.
Kutuyu kapatmayı dene bakalım.
Tamam.
Bir kutuyu kapatmayı dene bakalım. Hala hareket edecek mi? Kapanmıyor mu? Aa, kutuyu da kapatamıyor. Kapatamıyor kutuyu hala.
Evet anne, kapatamıyorum.
Neden kapatamıyorsun? Çok mu zor?
Ay, evet.
İttiriyor mu kutu? Ne yapıyor bu, hareket ediyor böyle? Hadi kapat da şu araba artık hareket etmesin ya. Aa, neden kapanmıyor? Aa, aa, kapanmadı. Aa,
Oh.
kapanmadı.
Kapandı düş.
Hala kapanmadı. O yüzden araba hareket ediyor.
Kapandı.
Kapandı mı?
Evet.
Aa, arabaya bak bakayım. Arabaya bak bakayım, hareket ediyor mu? Aa, etmiyor. Durdu mu?
Gidelim.
Ya nasıl buldun Minel sen bu kutuyu? Nereden buldun?
Sen getirdin anne.
Ben mi getirdim? Odana mı bırakmıştım?
Evet.
Ama ben böyle bir şey yapmadım. Bu sihirli kutu nereden çıktı acaba?
Yok.
Nasıl geldi odamıza?
Cadı getirmiş olabilir mi?
Bilmiyorum. Acaba biri mi bıraktı sihirli bir kutuyu bizim odamıza?
Burası senin odan anne.